Her ne olursa olsun, her ne yaşanırsa yaşansın iki başlığı hiç gündemimizden düşürmememiz gerekiyor. Çünkü tehlikenin boyutu her geçen gün artıyor. Birisi kuraklık, diğeri de su. Suyu yönetebilme. İşte bu konuda çok önemli çalışmalar yapan ve uyarılarıyla aslında sektöre bir şeyler anlatmaya çalışan çok değerli bir isim. Su Politikaları Derneği Başkanı Dursun Yıldız karşımızda bizleri bekliyor. Dursun Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, günaydın Taner Bey, hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ben kısaca özetlemeye çalıştım ama yani ne olursa olsun biz bu suyu asla unutmamamız gerekiyor. Hep böyle aklımızın bir köşesinde durması gereken bir mesele ama şimdi Batı Akdeniz su tahsis planı ve eylem planı yayımlandı ki sizin de bu konuyla ilgili olarak geniş de bir açıklamanız var. 15 yıl içinde şiddetli kuraklık mevcut suyu yarıya düşürebilir diyor. Bu tahsis planında neler var? Artıları neler? Eksik yönleri neler? Sizden dinleyelim Dursun Bey.
Teşekkür ederim. Batı Akdeniz Su Tahsis Planı önemli. Birçok açıdan önemli. Neden? Çünkü sizin programlarınızda da sözünü ettik Taner Bey. Akdeniz Havzası özellikle Türkiye'nin Akdeniz bölgesi iklim değişikliğinden en çok etkilenen bölge.
Evet.
Etkilenecek olan bölge, etkilenmekte olan ve etkilenmesi de devam edecek olan bölge. Bilim insanları bunun üzerinde görüş birliğine varmış durumdalar. Ve zaten biz de yaşayarak bunu görüyoruz.
Doğru.
İşte Batı Akdeniz'in su tahsis planı, yayınlanan bu su tahsis planı diğer iki planla birlikte yayınlandı. Biz Batı Akdeniz üzerinde duracağız. Kuzey Ege ve Büyük Menderes'in de su tahsis planları yayınlandı. Bu bizi için önemli Taner Bey. Neden biliyor musunuz?
Neden?
Şimdi izleyenler bu konunun neden önemli olduğunu biraz sonra açıklamalarımızla daha çok algılayacaklar, anlayacaklar. Şimdi uzun zamandır Türkiye birçok plan yapıyor biliyorsunuz.
Evet.
Yani bu planlar işte havzanın yönetim planı, havza koruma planı, havza su tahsis planları, havza sektörel su tahsis planları, yine kuraklık eylem planı, işte taşkın eylem planı. Bunlar havza ölçeğinde yapılıyor biliyorsunuz. Neden havza ölçeğinde yapılıyor? Biz suyu havza ölçeğinde entegre yönetmeye karar verdik de ondan. Peki havza ölçeğinde entegre bir şekilde, yani bütünleşik bir şekilde suyu yönetmeye karar verdik. Bu anlamda bu yönetim mekanizmalarını oluşturabiliyor muyuz? İşte o konuda sizin biraz önce girişte söylediğiniz gibi belirli eksikliklerimiz var. Bunları tamamlamak zorundayız öncelikle. Yani planlarımız tamam. Bu planlardan bir tanesi daha tamam. Şimdi biraz önce sözünü ettiğim havza ölçeğinde yapılan o birçok planın yanı sıra son olarak Sayın Cumhurbaşkanı'nın da imzasıyla 3 adet su tahsis eylem planı yayınlandı. Bakın sadece su tahsis değil, eylem planı yayınlandı.
Yani uygulamaya geçecek artık değil mi bütün bunlar?
Evet. Doğru.
Ne uygulamaya geçecek? Tahsisler uygulamaya geçecek. En önemli tarafı bu değil mi işlerin? Herkes bunu beklemiyor mu? Yani mesela çiftçimiz diyor ki şimdi ya acaba Batı Akdeniz'de bana tahsis edilecek olan su çeşitli senelerde, bundan mesela 20 sene içerisinde bana tahsis edilecek olan su, diğer sektörlere tahsis edilecek olan su ne kadar ve bu iklim değişikliği etkisi altında ki eylem planında bunlar da var, ne kadar düşüyor?
Doğru.
İşte bu önemli. Şimdi Batı Akdeniz Havzası'nda biraz önce sizin de girişte söylediğiniz gibi kurak, orta kurak, şiddetli kurak ve çok şiddetli kurak dönemler için tahsis edilebilecek olan su miktarları tespit edilmiş durumda. Bu tespitlerden normal diye geçeni biz pek fazla dikkate almıyoruz Taner Bey. Çünkü Akdeniz Havzası'nda bir normal süreç maalesef beklenmiyor bildiğiniz gibi. Yani seneler geçtikçe bu sürecin kurak, şiddetli kurak veya çok şiddetli kurağa doğru gitmesi bekleniyor. Bu nedenle biz bu kurak periyotları dikkate alarak rapora şöyle bir baktık. 15 yıl içerisinde eğer çok şiddetli kuraklık devam edecek olursa mevcut su kaynaklarının yarı yarıya düşme ihtimalinden söz ediyor rapor ki bu oldukça oldukça endişe verici bir durum.
Evet. Kesinlikle.
Ama bunun dışında diğer olasılıklar için de tahsis edilecek olan su miktarlarını yayınlamışlar. Şimdi arkadaşlarımız o ilk önce raporu verirlerse ekrana.
Tamam. Kerim hemen raporu getirelim. Şu rakamların olduğu değil mi? Bunu diyorsunuz. Doğru mudur?
Evet, bu da olabilir.
Tamam.
Şimdi bakın burada normal durumda sektörel bazlı su ihtiyaçları.
Tamam.
Üstteki tabloda biz tarımı ele alalım. Diğerlerini şimdilik bırakalım. Tarımda yeraltı ve yerüstü sulamaları var Taner Bey.
Evet.
Havzada. Şimdi daha çok yerüstü sulamaları yapılıyor ve yani 2025'ten bu yıldan bahsediyoruz. Bu yıl için yapılan bir şey bu. Su ihtiyaçlarının karşılanma oranları tespiti. Şimdi bu yıl normal durumda bile yerüstü sulamalarında tarımın ihtiyacını karşılama oranı %78 görüyorsunuz değil mi?
Evet. 78. Ben de kendi telefonumdan bakıyorum şu an. Ekrana da geliyor zaten. Dediğiniz gibi %78, hatta kırmızıyla kutu içerisine alınmış vaziyette.
Evet,
Oradan daha net takip edilebilir. Evet, buyurun.
yeraltı suyu sulamalarında da karşılama oranı %45.
45 doğru.
Ama bu rahatsız edici değil mi yani? Şimdi <laughs>
Tabii ki, tabii ki yani hani burada bir tehlikenin farkına varın artık diyor bu rakamlar.
Peki yani bu yıl çok şiddetli kurak olsaydı bu karşılama oranları ne olacaktı diye bakalım. Alttaki tabloya bakalım Taner Bey.
Tamam. Hemen bir sonraki tabloyu getirelim ekrana Kerim.
Yok yok hayır, bu
Ha pardon, tamam.
bunun altındaki tablo.
Affedersiniz. Evet, hemen aşağıda rakamları siz mi okursunuz ben mi paylaşayım Dursun Bey?
Buyurun siz paylaşın.
Şimdi yine kırmızı kutucuk içerisine alınmış yeraltı 10. Madde olarak görünüyor zaten. Birisi karşılama oranı %58 diyor ki yine hemen altında da %31, %58'e %31'lik rakamlar söz konusu.
Yani yüzey suyu tarıma kullanılacak olan yüzey suyunun karşılanma oranı çok şiddetli kuraklık döneminde %58'e kadar iniyor.
%3. Evet.
Yeraltı sularının karşılanma oranı da %31'e kadar düşüyor. Yani şimdi tabii beklemeyiz, istemeyiz böyle çok şiddetli kuraklıklar olsun, şiddetli kuraklıklar olsun, bunlar bu kadar düşsün falan ama yani bunları yapmak zorundayız. Çünkü önümüzü görmek zorundayız.
Tabii.
Buna göre tahsisler yapmak zorundayız. Sektörel tahsisleri buna göre düzenlemek zorundayız. Aksi takdirde problemlerimiz çözülemez noktaya gelir. Onun için de çalışmalar gerçekten detaylı bir şekilde yapılmış.
Doğru.
Ama bu oranlar daha sonra raporun sonunda, planın sonunda da ne yapılması gerektiğine dair öneriler de var Taner Bey. Aslında işte biraz önce Yüreğir Ziraat Odası Başkanımız da çok net bir şekilde açıkladı, değil mi? Yani olması gerekenler aslında genellikle biliniyor, yapılması gerekenler.
Evet.
Çünkü çok tekrar ettik artık. Ama bu yapılması gerekenlerin uygulamaya geçmesi için Yüreğir Ziraat Odası Başkanımız Mehmet Bey'di galiba.
Doğru. Mehmet Akın Doğan. Doğru.
Mehmet Bey'in de söylediği gibi işte her şey ekonomiyle ilgili değil mi? Yani şimdi biz bu raporun sonunda şu açıkça söyleniyor.
Tabii.
Bakın diyor, biz kurak periyoda girdiğimizde şiddetli kurak veya çok şiddetli kurak döneme girdiğimizde özellikle bazı bölgelerimizde içme ve kullanma suyu konusunda büyük baskı yaşayacağız ve suya talebi karşılama oranımız düşecek.
Evet.
Oraları sayalım mı? Mesela buralarda Bodrum, Kemer, Kaş'ta kentsel yerleşmelerde, Milas, Seyitkemer, Fethiye'de de kırsal yerleşmelerde içme ve kullanma suyu karşılama oranlarının düşeceğini açıkça belirtmişler.
Lütfen. Evet.
Yani bu zaten bir de yeraltı suyunun çok büyük baskı altında olduğunu belirtmişler Taner Bey. Bu benim çok dikkatimi çekti. Yeraltı suyu baskı altında ve biz yeraltı suyunun eğer emniyetli çekim rezervini koruyarak su talebini karşılamaya kalkarsak su talebinin çok büyük bir bölümünü karşılayamayacağız diyorlar.
Evet.
Bu
Ama bakın bir tehlike daha var. Eğer önlem almazsak, yeterince önlem almazsak, şimdi su talebinin karşılanmaması kesinlikle suyun yeraltı suyu oradayken bırakılması diye bir şey söz konusu değil.
nedir o?
Öneriler bölümünde de ne denmiş biliyor musunuz? Bakın burayı önemsiyorum.
Ne? Nedir o?
Eğer çok şiddetli şiddetli kuraklık gelirse biz bu su talebinin karşılanması için emniyetli rezervlerden de çekim yapabiliriz denmiş.
Evet.
Şimdi emniyetli rezervlere girdiğimiz anda işte eğer biz suyu sadece çekmeyle ilgilenirsek Taner Bey, kullanma konusunda yeterince bir tedbir almazsak, yani işte biraz önce sözünü ettiği Mehmet Bey'in damla sulama, modern teknolojileri ve benzeri gibi birçok teknolojiyi uygulayamazsak mecburen su talep edeceğiz.
Damla sulama.
Talep edilen suyu yönetim diyor ki yeraltı suyunu tekrar yenilenmesini de dikkate almadan vermek zorunda kalabiliriz. Bunu da böyle karşılamak zorunda kalabiliriz diyor.
Evet.
Bu da yeraltı suyumuzu bizim büyük oranda tehdit ve tehlike altında olduğunu göstermiyor mu? Öyle oluyor. Yani o nedenle alınması gereken tedbirler gerçekten çok önemli.
Tabii ki, tabii ki.
Peki bölgede su tahsisine bir bakalım. Arkadaşlar diğer grafiği giderse.
Tamam. Hemen diğer grafiğe geçelim arkadaşlar.
Bakın Batı Akdeniz Havzası'nda su tahsisinde biraz önce sözünü ettiğimiz gibi tarımsal sulamada alınması gereken önlemler olağanüstü önem taşıyor.
Bu, evet. Kesinlikle.
%79'u tarımsal sulamaya tahsis edilmiş durumda. İçme kullanma %16, hayvancılık %2 ve enerji, turizm, madencilik, sanayide %3 oranında bir su tahsisiyle karşı karşıya Batı Akdeniz Havzası'nda.
Evet.
Şimdi açıkça bu tablo bize diyor ki iklim değişikliği etkisi altında %79 suyun tarıma tahsis edildiği bir bölgede biz tarımsal sulama konusundaki bütün ekonomik, idari yeteneklerimizi ortaya koyup bu suyu en verimli şekilde kullanmak zorundayız.
Evet.
Çünkü %79 tahsisi ya azaltacaksınız. Çünkü bu durum azalma, işte biraz önce sözünü ettik. Eğer şiddetli kuraklık olsaydı biz bu %79 tahsisi yüzeysel sulamada %58'ini, yeraltı sulamasında da %31'ini karşılayabiliyorduk. Çok şiddetli kuraklık geldiği zaman.
Evet.
Peki bu tahsisler, bütün bu tahsisler sadece tarımsal alanda mı bize bir takım şeyler söylüyor? Hayır.
Hayır.
İçme ve kullanma suyu açısından da çok önemli. Çünkü havzada en önemli hususlardan bir tanesi ne biliyor musunuz Taner Bey?
Nedir?
Yeraltı suyu bütçesine olan baskı. Mesela Bodrum Marmaris alt havzasında bu yeraltı suyu bütçesinde müthiş bir baskı var.
Çekim çok fazla.
Evet.
İçme ve kullanma suyunun önemli bir bölümü yeraltı suyundan çekiliyor.
Turizm yoğunluğundan olabilir mi Dursun Bey bu bahsettiğimiz mesele, değil mi?
Tabii ki mesela burada en önemli hususlardan bir tanesi de yazın artan turistik nüfus.
Turist. Doğru.
O çok büyük bir baskı oluşturuyor.
Çok.
Veya işte yazlıkçıların bölgeye gitmesi, özellikle kıyı bölgelerinde yeraltı suyu çekimindeki artışlar, deniz suyunun karışması ve bütün bunlar eğer yeraltı suyu kirlenecek olursa biliyorsunuz yeraltı suyunun temizlenmesi çok zor.
Tabii.
O nedenle burada mesela yeraltı suyu da suyunun aşırı çekimi, bu baskılar da dikkate alınarak raporda bazı şeyler önerilmiş Taner Bey. Nedir onlar biliyor musunuz?
Nedir?
Diyor ki raporda, daha doğrusu onaylanan tahsis planında Bodrum alt havzasında özellikle Fethiye, Milas ve Bodrum ilçelerinin içme suyu ihtiyaçları, çünkü bunlar artıyor. Bu içme suyu ihtiyaçları için alternatif su kaynaklarının belirlenmesi kararı bulunuyor bu tahsis planında. Nedir alternatif su kaynakları? İşte bundan da bahsediyor. Mesela havzada ekonomik ve teknik olarak yapılabilmesi koşuluyla mevcut barajlar varsa bu barajlardan içme suyu sektörüne su temini sağlanabilir diyor. Bu öneriliyor. İşte bu kapsamda Milas Kent Konseyi bir toplantı yaptı geçenlerde. Milas Kent Konseyi'nin devlet su işlerinin geçmişte çalışan yüksek bürokratları, teknokratları, bu konunun duayenleri bir araya geldi. Bölgede yaşıyorlar bu teknokratların bazıları ve bir öneri geliştirdiler kendi aralarında ve bu öneriyi havzada en fazla araziye, alana sahip olan Muğla Belediye Başkanı ve MUSKİ Genel Müdürü'nün bulunduğu ortamda sundular Taner Bey. İçme ve kullanma suyu. Çünkü havzada Muğla, Antalya, Denizli ve Burdur illeri var. Bu illerin içerisinde havzanın yarısı Muğla'nın il sınırlarının içinde kalıyor.
Sınırlarında.
Muğla'nın il sınırları havzanın yarısını oluşturuyor. Muğla'nın havza içerisinde kalan il sınırları. Şimdi burada bu toplantı sonucunda öneri neydi? Öneri Dalaman Çayı üzerindeki Akköprü Barajı'nın mansabında sulamaya su bırakılıyor ama o sulamadan artan, sulamanın dışında kullanabilecek suyu bu mansaptan alıp bu planın da önerisine uygun olarak öncelikle Muğla'nın kıyı şeridinin içme ve kullanma suyu ihtiyacının karşılanmasıydı. Bunu önerdiler. Bu önemli bir öneri. Neden önemli? Çünkü bu aynı zamanda planda, onaylanan tahsis planında içme ve kullanma suyu ihtiyacının karşılanmasına yönelik mevcut barajlardan su temininin sağlanabileceğini havzada ekonomik ve teknik fizibilitesi olmak kaydıyla bir öneri vardı. Bu öneriye uygun bir şekilde Muğla Belediye Başkanı'na Sayın Ahmet Aras'a ve BUSKİ Genel Müdürü'ne bu önerilerini sundular. Şimdi bu kapsamda su tahsis planı ve eylem planındaki yaklaşımlara da uygun olan bu önerinin bence hemen uygulamaya geçmesi gerekiyor. Muğla kendi su kaynakları üzerinde söz sahibi olabilmesi için bu planda önerilerine uygun olarak Dalaman Çayı'ndan gerekli tahsis talebi için acilen harekete geçmesi lazım. Neden biliyor musunuz?
Neden?
Çünkü bakın Taner Bey, yeraltı sular üzerindeki baskı çok yüksek.
Fazla. Doğru.
Yani yüzey suyu geliştirmek zorundasınız. Yeraltı suyunu içme ve kullanma suyu açısından daha fazla, yani emniyetli kullanım rezervini de aşarak kullanmaya başladığınız anda risk çok daha fazla artıyor. Gerek deniz suyunun karışımı açısından, gerek yeraltı su seviyesinin düşmesi açısından.
Doğru.
Onun için zaten havzada yüzey suyunun içme ve kullanma suyuna uygun olması koşuluyla tahsisinden söz edilmiş. Bu anlamda böyle bir öneri var. Bu öneri <clears throat> neden Muğla üzerinde duruyorum? Çünkü Muğla, Milas, Bodrum buralar biliyorsunuz sürekli olarak haberlerde su konusunda kriz yaşayan bölgeler olarak geçer.
Tabii. Bölgeli olarak. Doğru.
Ve bu krizin de tahsis planında önümüzdeki dönemde su kaynaklarındaki azalma dolayısıyla artabilme riskinden söz edildiği için bu konularda yapılması gereken çalışmaların önceliklenmesi, bir an önce tamamlanması lazım. Aslında Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü Bodrum'a içme ve kullanma suyu için bir baraj planlaması, hatta onun o planlamanın da projelendirilmesi aşamasına geçmiş durumda. Fakat bunun da dışında oradaki suyun da yanı sıra yine ilave su kaynaklarına ihtiyacı var. Çünkü bölge gerçekten turizm açısından çok prestijli bir yer. Türkiye'nin prestiji aslına bakarsanız. Bu anlamda hem suyun miktar olarak yönetilmesi sürdürülebilir şekilde hem de kalite olarak korunması olağanüstü önem taşıyor.
Evet. Bir harita var. O da gelsin mi ekrana Dursun Bey bu arada? Yine onu da verelim. O da gel. Kerim, üçüncü görseli de verelim ekrana bu arada. Evet. Sizin de
Burada işte bu su tahsis planı, bu havza işte Taner Bey, üzerinde konuştuğumuz havza bu havza.
Evet.
Bu havzanın su tahsis ve eylem planında bazı öneriler de var. Bu önerilerden bir tanesi biraz önce sözünü ettiğimiz bu riskleri en aza indirebilmek açısından bu önerilerden bir tanesi iletim ve dağıtım hatlarındaki %47'ye varan kayıp kaçakları azaltın diyor. Çok doğru söylüyor. Çünkü hani bir yandan suyu <clears throat> temin etmekle uğraşırken bir yandan da bu kadar yaklaşık suyumuzun yarısını kayıp kaçak, iletim ve dağıtım hatlarında kayıp kaçak olarak kaybetmemiz kabul edilebilir bir şey değil.
Doğru.
Yani buradan başlanması gerekiyor öncelikle. Sonra kullanılan suları arıtıp tekrar kullanın diyor.
Ekonomik ve teknik olarak yapılabilir barajları bir daha değerlendirin diyor. Biraz önce Dalaman için ifade ettiğimiz alternatifle bağlantılı olarak.
Evet.
Ve bütün bunlar da <clears throat> önümüzdeki dönemin aslında bugünden alınacak olan tedbirlerle riskinin, belirsizliğinin en aza indirilmesi öneriliyor ve bu konu üzerinde çok fazla duruluyor. Ve bizi bu konuda en fazla ilgilendiren hususlardan bir tanesi tarımsal alana bu kadar büyük oranda tahsis edilen su miktarının en verimli şekilde kullanılması Taner Bey.
Kesinlikle.
Olağanüstü önem taşıyor bu bölgede. <clears throat> Çünkü tarımsal alanda kullanılan su verimliliği arttıkça bizim diğer sektörlere, ki diğer sektörler daha çok yeraltı suyundan çekim yapıyor. Mesela madencilik, diğer alanlarda işte ambalajlı su sektörü benzeri <clears throat> bütün bu sektörler, ormancılık, turizm, hayvancılık, yeraltı suyundan çekim yapıyor.
Doğru.
Bu yeraltı suyundan çekimi dengelemek zorundayız. Özellikle bizim rapora baktığımızda en temel husus, ki raporda da açıkça ifade edilen hususlardan bir tanesi, yeraltı suyu büyük baskı altında, bu baskıyı ortadan kaldırmak zorundayız diyor.
Evet, bu baskıyı kaldırın. Konya'da görüyoruz işte örneğini maalesef ki ne hale geldi artık obruk cennetine döndü. Yeraltı suları da gittikçe çekildi. Peki Dursun Bey, şimdi son 5 dakikam kaldı. O 5 dakikaya da şunu sıkıştırmak istiyorum. Yaz geldi artık, havalar iyice ısındı. Su tüketimi arttı. Bununla birlikte illere göre su durumu ne? Biraz bunu da konuşalım. Şimdi siz işin Batı Akdeniz kısmını anlattınız ama büyük şehirleri de merak ediyoruz. İstanbul, Ankara, İzmir gibi, Bursa gibi, yani hem üretimin yoğun olduğu hem de büyük şehirler. Durum nasıl?
Evet.
Suyu var mı yok mu?
<clears throat> Şimdi hep gözler İstanbul'a dikilir böyle bir durumda biliyorsunuz.
Evet.
Çünkü İstanbul gerçekten 18 milyona, 16 milyona su sağlamak zorunda olan bir kentimiz. Bu anlamda bu sene İstanbul'un diğer kentlerimizden daha şanslı olduğunu söyleyebiliriz. Ama diğer büyük kentlerimize, Ankara ve İzmir'e bakacak olduğumuzda İstanbul kadar şanslı değiller.
Neden?
İstanbul'da şimdi kurak periyot. Daha önceki şeyi hatırlıyor musunuz? Bir önceki programda Ankara'dan bahsetmiştim. Orası simsiyahtı. Son 6-7 aylık kuraklık.
Tabii. Kuraklık haritalarını paylaşmıştık. Doğru.
Değil mi? Orası simsiyahtı. Yani çok şiddetli kuraklığın yaşandı.
Evet.
Evet, Ankara çok kuraktı bu sene. Hatta Sayın Başkan Mansur Yavaş geçenlerde ASKİ Genel Müdürlüğü'nde bir toplantı yaptı. Kuraklık için alınması gereken önlemler üzerine açıklamalar yaptılar.
Evet.
Yani bir eylem planı, kuraklık eylem planı oluşturuyorlar onlar da. Yani biraz önce sözünü ettiğiniz kuraklık ve su temini hiç kimsenin gündeminden düşmüyor Taner Bey. Yani bu
Düşmemesi de lazım. Doğru.
Ya o nedenle Ankara'da şu anda barajların bugün itibariyle aktif doluluk oranı, yani kullanılabilir doluluk oranı %16.7 civarında. %16 çok düşük bir rakam.
Çok.
Bu anlamda baktığınızda Ankara'da bir miktar açısından su problemi olur mu? Hayır, olmaz. Ben bunu yıllardır ifade ediyorum. Çünkü Kesikköprü'den gelen su var. O su paçallanarak Ankara'ya veriliyor. O anlamda miktar sorunu beklemiyorum Ankara'da önümüzdeki günlerde. Ama kalite sorunu riski var. Kalite sorunu oluşabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. O nedenle Ankara'da suyun daha verimli kullanılması, daha dikkatli kullanılması zaten Sayın Başkan Mansur Yavaş tarafından da açıkça ifade edildi. İzmir'e geçecek olursak, bu arada Ankara'da geçen yıl aynı tarihte barajlar %40 oranında doluydu Taner Bey. Aradaki farkı görüyorsunuz.
Evet.
Yani işte bu da en sonunda neyi ifade ediyor biliyor musunuz? Bölgesel kuraklıklar bizi çok büyük oranda bundan sonra rahatsız edecek. Hiç peşimizi bırakmayacak. Kuraklık böyle tüm Türkiye'yi olduğu gibi baştan aşağı sarmayabilir ama bölgesel olarak yaşanan kuraklıklar, çünkü Türkiye çok geniş bir ülke yani. Baktığın zaman Avrupa ile kıyaslandığında içerisinde en az 5-6 tane Avrupa ülkesini barındırabilecek bir yüzölçüme sahip.
Büyüklüğe sahip, doğru.
İzmir'e geçelim. İzmir'de durum hiç, hiç iyi değil diyebiliriz. İzmir özellikle İzmir'in suyunun yaklaşık yarısını veren Tahtalı Barajı %13 oranında dolu Taner Bey. Bu çok düşük bir rakam.
Çok.
Yani İzmir suyunu dikkatli kullanmayacak olursa Tahtalı Barajı'nın su seviyesi yakında 1-2 ay içerisinde %5'lere kadar düşebilir. Bu da önemli bir risk taşıyacak. Çünkü İzmir'de suyunun çok büyük bölümünü yer altından çekiyor. Hatta hatırlarsınız geçen programda söyledik. İzmir-Manisa arasında bir
Evet. O su taşıma, hatta Manisalılar neden bizim suyumuzu alıyorlar diye sitem etmişlerdi.
su tahsisi. Evet.
Evet.
İşte bakın işte şu anda mesela İzmir'in bu boş barajları ne demek? Dışarıdan gelen ve yeraltı suyundan çekilen suya İzmir'in ihtiyacı olduğunu gösteriyor açıkça. Ve işte bu ihtiyacın da dikkatli kullanılması gerektiğini Manisa ifade ediyor. Doğru aslına bakarsanız. Havzalar arası su transferi Batı Akdeniz Havzası'nda da var Taner Bey. Bu su tahsisi raporlarında, planlarında. Ama biz hep söylüyoruz, havzalar arası su transferi yapılmamalı demiyoruz ama en son yöntem olarak kullanılmalı. Çünkü o transfer ettiğiniz suya, suyun geldiği havza o suya bir gün iklim değişikliği etkisi altında çok daha fazla ihtiyaç duyabilir. İzmir'de şu anda %25 civarında bir baraj doluluk oranı var Taner Bey. Bu geçen yılın yarısı. Aynen Ankara'da olduğu gibi.
Geçen yıl bu %25 oranı ortalama doluluk olarak İzmir'de %50 idi. Ne demek istedik şimdi bunları açıklayarak?
Evet, toparlayacak olursak buyurun Dursun Bey.
İzmir ve Ankara bu yılı kurak geçirdi. Bundan sonra da bu kuraklık dönemleri bölgesel kuraklık olarak ülkemizi büyük oranda rahatsız edecek. Su yönetiminin acil öncelikle <clears throat> yasal çerçeveyi oluşturarak ve havza ölçeğinde kurumsal yapıyı şekillendirerek suyun en verimli şekilde yönetilmesine yönelik plan ve programlarını acilen uygulamaya koyması lazım.
Evet, İstanbullular kısmen şanslı ama Ankara ve İzmirliler riskli görünüyor. Dikkatli olsunlar, suyu tasarruflu kullansınlar diyelim. Bu da önemli bir uyarıydı. Konuşacağız yine Dursun Bey ama bu uyarılarınız önemli. Çok teşekkür ediyorum size bizleri aydınlattığınız için.
Rica ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler, selamlar, iyi çalışmalar.